Evet.
Epilepsi hastalarına gene doktorlarına danışsınlar. Vitamin olarak E vitamini, bakın E vitamini. E vitamininin yüzlüğü var, 200'lüğü var, 400'lüğü var. Piyasada işte eczanelerde. 400'lüğü çok fazla gelir. Ve E vitamininin fazla tüketilmesi durumunda mesela 400'lük kullananlar hekimi verdiyse ben bir şey diyemem ona. Ama 400'lük E vitamini kullanıyorsanız yorgunluk yapar, halsizlik yapar. Bunu söyleyeyim. Çok uzun müddet bunu kullandığınız zaman hücre içerisinde A ve E vitamini denge halindedir. Siz sürekli şimdi hücreyi E vitamini ile beslerseniz A vitaminini azaltmış olursunuz.
Azaltmış olursunuz.
Onun için epilepsi hastalarına benim önerim 200'lük bir kutu bitirsinler. İşte içinde 25 tane mi 30 tane mi ne var? Ondan sonra 2 ayda bir kutu bitirirlerse epilepsinin şiddetini, epilepsinin tekrarlama müddetini genişletiyor. Yani onu söylüyorum.
Genişletirler.
Şimdi yani E vitamini iyi bir takviyedir epilepsi hastaları için. Gelelim epilepside hangi bitkileri kullanacağız? Kekik ve karabaş.
Kekik ve karabaş.
Nasıl uygulayacağız? Bunun bir sırası var elbette.
Evet, bir bardak kaynayan suyun içine bir tutam kekik atıyoruz. Klorsuz su. 5 dakika kaynatıyoruz. Sabah kahvaltısından 2 saat sonra bir su bardağı tüketiyoruz.
Evet, süzüp içecekler.
Ilıdıktan sonra. Bununla birlikte akşam için de karabaş kürümüz var.
Bak ben göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bunlar biraz iri.
Şöyle göstereyim hocam.
Evet, 5 tane. Eğer küçükse 6 tane, 7'ye de çıkabilir. Bu yeterli olacaktır. Evet.
Bunu 7 dakika kaynatıyoruz. 7 dakikadan sonra ılıyınca süzüyoruz. Akşam yemeklerinden 2 saat sonra tüketiyoruz.
Evet. Şimdi epilepsi böyle. Yani buradan şu sonuç çıkmasın. Doktorun verdiği ilacı keseceğiz. Saraçoğlu hocanın önerdiğini kullanacağız. Yok böyle bir şey. Siz doktorunuzun verdiği ilacı da kullanacaksınız. Bunu da destekleyici olarak, yardımcı veya yardımcı tedavi olarak uygulayabilirsiniz. Yani bunu değerli izleyicilerimize belirtmekte ben fayda görüyorum Hüseyin.
Fayda görüyorum. Teşekkür ediyoruz Kübra'ya da.
Teşekkür.